Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yine halka arz hisseleriyle alakalı bilgi vermeye devam edeceğiz. Şöyle gün ortasına doğru baktığımızda aslında sabah borsada güzel de bir yükseliş vardı. Ama güzel yükseliş yerini yavaş yavaş şöyle nötre doğru çevirdi. Hatta bir ara borsa Erdoğan'ın konuşmasının arkasından BOFA'dan gelen satışlarla, Bankof tarafından gelen satışlarla eksiye de döndü. Yarım puanı %0.5'lik eksiye kadar da geldi. Erdoğan İsrail ile alakalı sert bir açıklama yapmıştı. İsrail artık bir terör devletidir açıklamasından sonra BOFA tarafında hemen yabancı anında zaten eli düğmede hazır sat tuşunda bekliyormuş gibi anında sattılar zaten ve endeksi bir anda eksiye getirdiler. Zaten Bankof tarafında satmak için bahane de gerekmiyor aslında. Hani bir bahane hemen arıyorlar. Satmak için bir bahane arıyorlar da bazen bahane de gerekmiyor. Dünyanın neresinde olursa olsun, yani bu Avrupa'da bir olumsuzluk olsa, Amerika'da veya dünyanın en ücra köşesinde bile en ufak bir olumsuzluk olduğunda ilk satacağı yer Bankof'un zaten Türkiye. Artık biz de buna alışmış bir durumdayız. Evet, Marble'la başlayalım. Marbl tarafında tavanda 23 milyon emir bekliyor. 19.34'e kadar 23 milyon 900 bin alış var. İşlem hacmi 50 milyonluk bir işlem hacmi var. 2,5 milyonda lot satıldı. Lota baktığımızda dünkü satışın üzerinde şu anda. Dolaşımdaki lot miktarına bakıyorum. Dolaşımdaki lot miktarı 59 milyon. Şu anda 2,5 milyon lotu satılmış durumda. Derinlik şu anda bu şekilde. Alan bireysel yatırımcı var mı? Hala alabilen bir bireysel yatırımcı ortada yok. Info almış 440 bin lot en çok. Piramit 360 bin lot. Alnus 360 bin lot. Denizbank 320 bin. Bunlar alan, kolokasyonlu alan yatırımcılar. Satanlara baktığımızda en çok Ziraat üzerinden 611 bin lot, Garanti'den 411 bin, İş Bankası'ndan 224 bin, Yapı Kredi'den 200 bin lot satış var gördüğünüz gibi. Bireysel yatırımcı alamadı demiştik. Vera tavan oldu. Aslında uzun bir süre sonra gayrimenkullerde böyle bir hareket görmemiştik. Yatırımcılar açısından iyi de oldu. 9.6 milyon var. Tavanda ise 9.7 milyon var. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir derinliğine baktığımda 25-40 kağıdında zaten yıllıkta zirvesini gördü Vera Gayrimenkul. Alan tarafa bakalım. Bankof 2.8 milyon lot almış. Yatırım finansman 341 bin lot. Zaten Bankof burayı tavanlamış. Gördüğünüz gibi 2.8 milyon lot aldığınızda zaten hisseyi de çok rahat tavan yapabiliyorsunuz. Satanlara bakalım. Satan Ziraat 950 bin lot. Garantide 500 bin lot satmış burada.
Tabgıda %2,5 artı da 288 bin lot alıcılı, 1 milyon lot da satıcılı burası. TEB 96 bin lot almış. Halk Bankası 95 bin, İş Bankası 63 bin lot almış. Satan taraf Yatırım Finansman 71 bin lot, Ziraat 64 bin, Bankof'ta 58 bin lot satmış Tabgıda'da. MHR gayrimenkul, hani Vera gayrimenkul evet tavan yaptı ama diğerlerin de hani hem az gayrimenkulü, fuzul gayrimenkul arkasından sürükler mi diyoruz ama MHR'nin pek bunu yapacak gibi de durmuyor. 5.3 milyon lot alıcılı, 4.8 milyon lot da satıcılı MHR gayrimenkul. Vakıfbank 936 bin lot, Garanti 581 bin lot almış. Satan kim? İş Bankası 1.8 milyon lot satmış burada. Denizbank'ta 460 bin lot satmış MHR gayrimenkulde. Mekak artık 60'lar civarında. İki gün önce bir kap haberi vardı. Yani onun etkisiyle bir 66'ya kadar bir gitti ama hızlıca da geri geldi. 184 bin lot alıcılı, 330 bin lot da satıcılı burası. TEB 58 bin lot almış. İntegral 25 bin, Garanti 17 bin lot. Satanlarda en başta Denizbank var. 32 bin lot, Gedik 20 bin, Ziraat 18 bin, Bankof'ta 15 bin lot satmış. Borleis Otomotiv %2 artı da 227 bin lot alıcı. Satış tarafında 700 bin lot pasife yazılmış. Burada da en çok alan kurum Bankof 214 bin lot almış. Almışsa 80 bin lot. Halk Bankası 130 bin lot satmış. Ziraat'ta 74 bin lot satmış burada. Dofer de %1 artı da 181 bin lot alıcılı, 254 bin lot da satıcılı Dofer tarafı. Akbank 100 bin lot almış. Satan tarafa baktığımızda Vakıfbank satmış 73 bin lot, en çok satan kurum. Tarkim %5 dün tavanın arkasından bugün de %5 %6 yükseliş. 43 bin lot alıcılı, 94 bin lot da satıcılı. Yapı Kredi 32 bin lot almış. Ziraat 17 bin lot. Satan kim? Denizbank 24 bin, Info'da 16 bin, Marbaş 13 bin lot satmış Tarkim tarafında. DMR Gıda'ya bakalım. 18'lerde 993 bin lot, yaklaşık 1 milyon lot alıcılı, 1,5 milyon lot da satıcılı burası. Aracı kurum dağılımında bugün en çok alan kurum Denizbank 254 bin lot, Garanti'de 218 bin lot almış. Satan kim diye bakacak olursak Oyak satmış 214 bin lot, Ziraat 186 bin lot satmış. Hatsan hafif art eksi de 210 bin lot alıcılı, 857 bin lot da satıcılı burası. Filip almış 97 bin lot, İş Bankası 62 bin lot. Satan kim? Bankof 152 bin lot satmış, Ziraat'ta 63 bin lot satmış Hatsan'da.
Evet, gelelim Reeder'a. 10 milyon lot var tavanda. Bir ara 12 milyon lottu tavandaki lot miktarı. 27.02'ye kadar 13.4 milyon lot da emir yazılmış. İşlem hacmi de 1.6 milyarlık da bir işlem hacmi var. Neredeyse dolaşımdaki payın %5'i kadar tavana emir yazılmış. Bu da gayet olumlu. Yani dünkü düşüşü, %7'lik düşüşü şu anda telafi etmiş durumda. Ama tabii 29.60'ı da gördük ya, onun da bilgisini verelim. Şöyle bir durum var. Bir hissenin her gün yükseliyor olması sağlıksız zaten. Bu şekilde arada bir gap boşluğu. Dün şu yorum yapmıştım Reeder'la alakalı. Bu düşüş önümüzdeki süreçte daha sağlıklı yükselmesi için gayet olumlu olduğunu söylemiştim. Ve aradaki gap boşluğunu kapatıp bundan sonra daha sağlıklı yükselecek demiştim. Şirketin yatırımları ortada. Sadece faaliyet raporunu okuduğunuzda bilançoya baktığınızda sadece 321 milyonluk bir makine sipariş edilmiş. 3 tane firmadan, Hong Konglu 3 firmadan makine sipariş edilmiş 321 ve bu 321 milyon sadece peşinat ön ödemesi. Yani gelecek makinelerin ve bu da üretilecek olan telefonların ısınma sorununun giderilmesi, performansının arttırılmasıyla alakalı bir makine siparişi. Şirketin kapasitesi de ortada. Kapasite artırımı ve yatırımları da ortada. Biliyorsunuz Reeder'la alakalı 16'lardan 17'lerden yani çok söyledim ama çok da tepki görmüştüm açıkçası. Çok da önemsemiyorum artık kimin tepki verdiğini. Hatta bazıları sen önce Reeder'daki zararını çıkart diye yorum yapıyorlardı. Neyse, bir şey söylemeyeceğiz artık. Biz devam edelim. Bank of 7 milyon lot almış bugün. Dün 5,5 milyon lot almıştı. Alıcı burada Bank of 7,6 milyon. Şeker 1,5, Vakıf 1,5 lot almış. Satan kim? Ziraat Bankası 3 milyon lot, Yapı Kredi 2 milyon, İş Bankası da 1,8 milyon lot satmış Reeder'da. Adra Gayrimenkul %3 artı da hissenin zirvesi zaten 40'tı galiba. Yani evet, 40.08 oraya doğru da gidiyor, az kalmış. 575 bin lot alıcılı, 675 bin lot da satıcılı. Uluğ'un düzeltiyorum, Ünlü 156 bin lot almış. Ziraat 94 bin lot satmış Adra'da. Kızılbük %8 artı da, düzeltiyorum, Kuzu Grup %5 artı da, %7 artı da 2 milyon lot alıcılı, 751 bin lot da satıcılı. Gedik 177 bin lot, Yapı Kredi, Bankof bunlar alan tarafta. Satan tarafta Oyak 164 bin lot satmış. Gıpta %3 artı da 421 bin lot alıcılı, 561 bin lot da satıcılı. Satan tarafta Global var, Bankof var. Alan tarafta Alnus, Yapı Kredi.
Ofisiyem de tavana gidiyor. %8,5, 180 bin lot alıcılı, 132 bin lot da satıcılı. Burada Bank of oldukça yüksek bir lot almış. 600 bin lot. En yakın takipçisi A1 Kapital 84 bin lot almış. Satan da Yatırım Finansman 137 bin lot satmış burada. EBBEK 67.45'te 44 bin lot alıcılı, 400 bin lot da satıcılı. TEB 83 bin lot, Yatırım Finansman 60 bin lot almış. Satan Garanti 32 bin lot satmış EBBEK'te. Enerya %5 artı da 254 bin lot alıcılı, 334 bin lot da satıcılı. Bankof 333 bin lot almış. Satan tarafta Denizbank 127 bin lot satmış. Tatlıpınar Enerji %7 artı da 257 bin lot alıcılı, 600 bin lot da satıcılı. Bankof 800 bin lot almış. Satan Ziraat 150 bin lot satmış. İzenerji de %6 artıda 594 bin lot alıcılı, 1 milyon lot satıcılı. Yapı Kredi 300 bin lot, Ünlü 90 bin lot almış. Satan Garanti 134 bin, Halk da 107 bin lot satmış İzenerji'de. Baydöner'e bakalım. Bilançosunu beğendiğimiz hisselerdendi. 44 bin lot alıcılı, 432 bin lot da satıcılı. Denizbank 80 bin lot, Bankof 50 bin lot alırken satan Yapı Kredi 61 bin lot satmış. Evet, bir gün ortasıyla da sizle beraber olduk. Kanalımıza abone olup bize destek verirseniz seviniriz. Herkese iyi günler, bol kazançlar.